Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır börek tarifi paylaştım. İnanılmaz derecede kolay ve de lezzetli olacak. Üstelik maya kullanmadan yaptım. Sizler de dakikalar içerisinde bu böreği yapacaksınız. Eminim lezzetine hayran olacaksınız. Bu videoda bütün püf noktalarını paylaştım. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu tarifi sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen başlıyorum. Tarifim için öncelikle bir kaseye bir tatlı kaşığı tuz, 2,5 bardak su ve toplamda 7 bardak un kullandım. Unu yavaş yavaş ilave ederek hemen hamuru yoğurmaya başlıyorum. Orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor. Vermiş olduğum ölçüler tam ölçülerdir. Biliyorsunuz ki ben bütün yemek tarifleri videolarımda standart su bardağı 200 ml kullanıyorum. Bu ölçüye, bu bardak ölçüsüne göre yaparsanız sizler de eminim hamurun kıvamını kolaylıkla tutturacaksınız. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsunuz veya hangi şehirden izliyorsunuz yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Hamuru yaklaşık olarak 5-6 dakika boyunca güzelce yoğurdum ve şimdi hemen 10 eşit bezeye ayırıyorum. Hamuru toplamda un yardımıyla 10 eşit bezeye ayırdım ve ardından da bir tabağa un serperek yaklaşık olarak 15 dakika boyunca bu bezeleri dinlendireceğim. Ardından da hemen tereyağını hazırlayacağım ve yine tereyağında da bir 10-15 dakika boyunca dinlendireceğim. Ardından da hızlı bir şekilde açmaya başlayacağım. Çıtır çıtır bir börek yapıyorum. Eminim tadan herkes çok beğenecek ve sürekli yapacağınız garantili bir börek tarifi olacaktır. Deneyenler asla pişman olmayacak. Bakın görmüş olduğunuz gibi hamurun kıvamı çok güzel. Hemen bir tabağa aldım ve üstünü örterek yaklaşık olarak 10 dakika veya 15 dakika boyunca bu bezeleri dinlendireceğim.
Bezeler dinlenirken ben de şimdi hemen yağını hazırlıyorum. Burada toplamda 125 gram tereyağı var ve ardından da çeyrek bardak ayçiçek yağı ilavesi yapıyorum. Ve artık görmüş olduğunuz gibi yağı da hazırladım. Tereyağını sadece 2 dakika boyunca kısık ateşte kaynattım ve ardından da ayçiçek yağı ilavesi yaptım. Ve bezeler yaklaşık olarak 15 dakika boyunca dinlendi. Şimdi hemen un yardımıyla bezeleri kahvaltı tabağı büyüklüğünde açmaya başlıyorum. Bezeleri görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde açtım. Kahvaltı tabağı büyüklüğünde açtım ve üst üste koydum. Ancak her evin nem dengesi farklı olduğu için belki riskli olabilir ve ben çok hızlı bir işlem yaptığım için görmüş olduğunuz gibi bezeler birbirine yapışmadı. Ancak sizler risk almayın. Bunları lütfen bu şekilde üst üste koymayın. Hemen görmüş olduğunuz gibi tabağı da birazcık yağladıktan sonra her katmanına yağ sürerek üst üste bezeleri tekrardan alacağım. Ve işlem bittikten sonra bütün bezelere şu anda aynı işlemi yapacağım. İşlem bittikten sonra yine bir poşet geçirip toplamda 10-15 dakika boyunca dinlendireceğim. Ardından da hemen bu bezeleri açmaya başlayacağım. İnanılmaz derecede kolay bir şekilde açacak. Bakın görmüş olduğunuz gibi hepsini üst üste koydum ve bir poşet geçiriyorum. Ardından da bir masada hepsini açabildiğim incelikte açmaya başlayacağım. Bezenin bir tanesini hazırladım. Şimdi hemen sizlere nasıl sardığımı göstermek istiyorum. Biraz sonra da nasıl açtığımı detaylı bir şekilde göstereceğim. Ben içine lor peyniri ve maydanoz kullandım. Siz istediğiniz tabii ki iç harcıyla yapabilirsiniz ama peynirli börek gerçekten de daha da lezzetli oluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok sıkı bir şekilde sarmadım. Biraz sonra daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Vermiş olduğum ölçülerden tam bir tepsi peynirli börek oluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen tezgaha aldım ve birazcık havalandırarak açabildiğim yere kadar açacağım. Kenarları ne kadar ince olursa o kadar lezzetli olacaktır börekler. Bu yüzden yer yer değiştirerek görmüş olduğunuz gibi sallandıra sallandıra bezeyi açmaya başladım.
Bu böreği çok hızlı bir şekilde hazırlayacaksınız. İnanılmaz derecede kolay ve de bu işlem zamanınızı almayacak. Bakın görmüş olduğunuz gibi sallandıra sallandıra etrafına dönerek açıyorum. Aynı noktada açmaya çalışırsanız hamur mutlaka yırtılacaktır. Kenarların ne kadar çok ince olursa o kadar lezzetli olacaktır. Zaten biraz sonra sarma işlemini de göreceksiniz. Ben kenarlarını alacağım ki yerken bu kenarlar sizi rahatsız etmesin diye önemli. Bezeyi açabildiğim yere kadar açtım. Şimdi hemen görmüş olduğunuz gibi ortaya katlayacağım. Bezenin yırtık olması önemli değil. Önemli olan kenarlarıdır. Kenarlarını bu şekilde alıyorum ve bir poşetin içerisine koyuyorum. Biriken hamur kenarlarıyla da bir katmer yapabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi tekrardan katladım. Yine düzgünlüğünü sağlayarak burada tabii dikkatli olalım. Ve tekrardan bu şekilde katladım. Ortadan ikiye şimdi bir bıçak yardımıyla hemen keseceğim. Yapımı işte bu kadar. Hemen ortadan ikiye kestim ve sarma işlemine başlıyorum. Sararken çok sıkı sarmayalım. Düzgünlüğüne dikkat ederek saralım. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen kısa bir süre içerisinde hazırladım. Bir tepsi böreği sadece dakikalar içerisinde açtım. Gerçekten de bu işlemler çok kolay, şipşak sizler de hazırlayacaksınız. Fırında açtım, şu anda 180 derecede ısınıyor. Daha fazla yüksek ayarda olmasın. Yumurta sarısını sürüyorum ki çıtır çıtır olsun börekler. Ben toplamda 2 tane yumurta sarısı sürdüm. İsterseniz üstüne susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Ben sadece susam kullandım. Hem daha da lezzet katıyor hem de görüntüsünde gerçekten de etkiliyor. O yüzden sizlere de mutlaka kavrulmamış susam tavsiye ederim. Tabii evinizde yoksa kullanmayabilirsiniz. Ve börekleri kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi 180 derecelik fırın ayarında nar gibi kızarmaya devam ediyor. Birazcık daha kızarsın. Ardından hemen fırından alacağım.
Ve artık börekleri fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi böyle nar gibi kızardı ve de çıtır çıtır oldu. Şöyle hemen sizlere gösteriyorum. Biraz sonra daha detaylı bir şekilde yine göstereceğim. Maya kullanmadık ve gerçekten de mükemmel bir sonuç oldu. Tabii ki de çok az, eğer fırınınızda sorun varsa çay kaşığının ucu kadar kuru maya kullanabilirsiniz. Ama ben kullanmadım ve içi de çok güzel oldu. Çıtır çıtır oldu. Kesinlikle sert olmadı börekler. Tarifime çok güveniyorum. Sizler de böyle 10 numara sonuç elde edeceksiniz ve ben de böylelikle bir börek tarifi videomun daha sonuna geldim. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.